Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Fenerbahçe'nin bu yerli transfer hamlesi doğru bir adım mı? Yorumlara düşüncelerinizi ve varsa transferle ilgili sorularınızı bekliyorum. Fenerbahçeli taraftarlar, tribünlerde sarı lacivert bayrakları dalgalandırırken kalpleri heyecan ve umut dolu. Zorlu günlerden geçen takımımız için müthiş bir yaz yaklaşıyor. Yönetim, hocamız Mourinho ile birlikte yeniden yapılanan bir Fenerbahçe'nin temellerini atıyor ve transfer arenasında nefesleri kesen gelişmeler yaşanıyor. Şampiyonluk özlemiyle yanıp tutuşan milyonların gözü kulağı Kadıköy'den gelecek sevindirici haberlere çevrilmiş durumda. Lige beklenmedik bir şekilde tökezleyerek başlayan Fenerbahçe'miz, buna rağmen umutları söndürmek şöyle dursun, yeni transferlerin heyecanıyla tekrar ayağa kalkıyor. Sancılı sürecin ardından Başkan Ali Koç ve ekibi, sezonun en sansasyonel hamlelerine imza atmaya hazırlanıyor. Yerli yıldızlardan kanat takviyelerine, Talisca'dan Cengiz Ünder'e kadar, transfer gündemimize damga vuran isimler sarı lacivert formaya daha da yakın. Her gün yeni bir bomba patlıyor ve taraftarlar diken üstünde. Yöneticimiz Ahmet Ketenci, Anadolu Ajansı'na yaptığı açıklamada, "İnanın, Mourinho ve ekibinin ihtiyaç duyduğu tüm takviyeleri hızla gerçekleştireceğiz ve mücadeleci ruhumuzu sahaya çok kısa sürede yansıtacağız. Eksikler tamamlanınca Fenerbahçe camiası çok büyük sevinçler yaşayacak," diyerek tüm taraftarlara umut dolu mesajlar verdi. Herkes, bu transferlerin ne zaman geleceğini sorarken, taraftarlar sabırsız bir heyecan içinde. O büyük isimler Kadıköy'e ne zaman ayak basacak? Rüya kadro ne zaman kurulacak? Başkanlık gündemi ise her zamankinden sıcak. Seçim rüzgarları camiayı sararken yeni adaylar, Fenerbahçe'nin gücüne güç katmaya hazır. Saadettin Saran, başarının anahtarının sadece yıldız isimlerde değil, kulüpteki herkesin bir araya gelmesinde olduğunu vurguladı. Birlik ve kenetlenme olmadan başarı gelmez. Masörden güvenliğe, herkesin kalbine dokunacağız ve hep birlikte şampiyon olacağız, diyerek sarı lacivert sevdalılarına umut aşıladı. Transfer cephesi ise adeta bir heyecan fırtınası. Sarı lacivertli takım, kale için milli yıldız Uğurcan Çakır'ı listesine alırken gündemi sarsan pazarlıklar yapılıyor. Fenerbahçe, Trabzonspor'la el sıkışmak üzere ve bu dev hamle için İsmail Yüksek takasta konuşuluyor. Kulüp, Uğurcan Çakır için 18 milyon euro ve bir oyuncu teklif etti. Milyonlarca taraftar sosyal medyada "Haydi Uğurcan, Kadıköy seni bekliyor" diyerek kampanya başlattı. Medyada iddialar uçuşuyor. 25 milyon euro teklif edilirse Trabzonspor verir deniyor. Galatasaray çekildi. Fenerbahçe öne geçti. Transfer bitmek üzere. Yalnızca Uğurcan değil, takımın yeni kanat yıldızı için de nefesler tutulmuş durumda. Mali asıllı Yıldız Nene'nin transferi için Salzburg'a 20 milyon euroluk teklif sunuldu. Genç ve dinamik kanat oyuncusu ile 5 yıllık anlaşma neredeyse sağlandı. Avusturya basını Nene İstanbul'a geliyor Manşetleriyle sarı lacivertlileri sevince boğdu. Birkaç gün içinde bu transferin resmen açıklanması bekleniyor. Kadıköy'de yeni bir yıldız doğmak üzere. Gelelim Cengiz Ünder'e. Geçtiğimiz yaz Marsilya'dan büyük umutlarla alınan milli oyuncumuz, hazırlık döneminin yıldızı olarak adından söz ettirdi. Fakat son dönemde kadroda yer bulmakta zorlanıyor. Mourinho'nun net tavrı ve Bologna'nın ilgisiyle Cengiz'in geleceği belirsiz. Fenerbahçe, yüksek maaş yükünden kurtulmak isterken, taraftarlar Cengiz kalmalı diye haykırıyor. Göztepe maçında kadroda olmamasına rağmen, yeni sezon öncesi sürpriz gelişmelere açık olun. Ve tabii ki Talisca. Brezilya basını, Grêmio'nun yıldız oyuncumuza talip olduğunu yazıyor ve sarı lacivertli taraftarlar sosyal medyada Talisca kalmalı kampanyası başlatıyor. Takımın hücum hattında flash gelişmeler yaşanıyor. Yönetim yeni süperstarlar için kesenin ağzını açtı. Kısacası, Fenerbahçe'de gündem ateş gibi yanıyor. Yepyeni yıldızların kadroya katılması, mevcut oyuncuların potansiyeli, Mourinho'nun liderliği, başkanlık seçimlerinin heyecanı ve camianın bitmeyen şampiyonluk özlemi tribünlerde coşkuyu zirveye taşıyor. Şimdi bir kez daha kenetlenme vakti. Fenerbahçe taraftarı bu yaz gelecek transferlerle birlikte hak ettiğimiz şampiyonluk uzak değil diyerek umutlarını taze tutuyor. Mücadele, sevgi ve inanç. Şampiyonluk yolunda herkes sarı lacivert renklere gönül vermiş durumda. Duyuyor musunuz Kadıköy'ün, Şükrü Saracoğlu Stadyumu'nun, milyonların haykırışını? Bu sezon Fenerbahçe tarih yazmaya geliyor. Ancak sarı lacivertli camiada kartlar yeniden dağıtıldı. Talisca için belirlenen 30 milyon euroluk astronomik bedel, Brezilya'nın köklü kulübü Grêmio'ya çok sert geldi. Güney Amerika temsilcisi bu rakamı astronomik bulunca, transferden hızla vazgeçti ve geri adım attı. Yıldız oyuncunun adı ayrılıkla anılsa da Fenerbahçe'nin yönetimi, Talisca'nın kalitesinin ve takım içindeki rolünün değerini biliyor. Asla kolay pes etmiyor. Taraftarın sevgilisi haline gelen sambacı için gösterilen bu kararlılık, tribünlerde de büyük heyecan yarattı. Fenerbahçe yönetimi, yeni sezona bambaşka bir seviyede girmeye hazırlanırken, Talisca etrafında şekillenen bu güçlü kadro, rakiplere gözdağı veriyor. Özellikle başkan ve teknik direktör, bu sezon şampiyonluk kupasını kaldırmak için tüm taşları yerli yerine koyuyor. Talisca gibi bir yıldızı takımda tutmak, sadece sportif başarı için değil, Fenerbahçe'nin büyüklüğüne yakışır bir adım olarak da görüldü. Taraftarlar, sosyal medyada Talisca Fener'de kal etiketiyle adeta seferber olurken, yönetimden birbiri ardına transfer müjdelerinin de gelmesi bekleniyor.
Samandıra'da şampiyonluk havası şimdiden teneffüs edilirken, antrenmanlarda Talisca'nın istekli görüntüsü, uyumlu tavrı ve takım arkadaşlarını motive edici liderliği teknik ekibinde yüzünü güldürüyor. Brezilyalı oyuncunun kalacak olması, sadece saha içindeki yıldız performansı değil, aynı zamanda tribünlerdeki coşkuyu ve inancı da ateşliyor. Yeni sezonda Talisca, sarı lacivert forma ile Şükrü Saraçoğlu'nun çimlerinde taraftarla yeniden bütünleşirken, Fenerbahçelileri unutulmaz anlar bekliyor. Fenerbahçe'nin transferdeki vizyonu ve kararlılığı, camiaya güven ve umut aşılıyor. Yaz transfer döneminde ismi büyük yıldızlarla da anılan Fenerbahçe, yalnızca Talisca'yı takımda tutmakla kalmıyor. Avrupa futbol piyasasında konuşulacak yeni isimlerle de güçlenmeye hazırlanıyor. Taraftarlar, artık sadece bir sezonun şampiyonluğunu değil, Avrupa'da da ses getirecek bir takımın temellerinin atıldığını hissediyor. Sarı lacivertli renklere gönül verenler için önümüzdeki günler, gurur ve heyecan dolu gelişmelerle geçecek. Talisca, Fenerbahçe formasıyla daha nice gollere, asistlere ve zaferlere imza atmak için sahada olacak. Tribünleri ayağa kaldıran çalımları, rakip fileleri havalandıran frikikleri ve son dakikalardaki bitirici dokunuşlarıyla yine gönüllerin baş tacı olacak. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da Fenerbahçe rüzgarı esecek. Şampiyonluğa inanan milyonlar, bayraklarını daha da sıkı tutacak ve efsane Talisca ile yeni zaferlere yürüyecek. Evet, yeni sezon öncesi umutlar daha önce hiç olmadığı kadar yüksek. Fenerbahçe, yıldızlarıyla, taraftarıyla ve camiasıyla başarıya odaklanmış durumda. Sadece rakipler değil, tüm futbol dünyası Fenerbahçe'nin yükselişini konuşacak. Yeni zaferler, yeni rekorlar, yeni şampiyonluklar için geri sayım başladı. Sarı lacivert renklere aşık olan milyonlar, Talisca ve arkadaşlarının peşinde destan yazmaya hazırlanıyor. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki sizce bu transfer Fenerbahçe'yi hedeflerine yaklaştırır mı, yoksa daha fazlasına mı ihtiyaç var? Görüşlerinizi ve fikirlerinizi aşağıda